Spor dünyasında da Başakşehir tarihe geçti. Belki çok başarılı bir Şampiyonlar Ligi serüveni olmadı.
Hı hı.
Manchester United'ı yendiği sezon olarak hatırlanacak Başakşehir'in ama onun da önüne geçen bir durum, bir eylem.
Doğru.
Dirayetli durup baskılara boyun eğmeyip Demba Ba'nın tabii ki tavrı çok önemliydi orada.
Hı hı.
Takımda Demba Ba gibi, Pierre Webo gibi, daha da önemlisi işte Okan Hoca gibi uluslararası karakterlerin olması ve orada takımın durumunu ve kulübün duruşunun iyi ifade edilebilmesi, kulübün de Sayın Gümüşdağ'ın da futbolcuların arkasında durması, yani Demba Ba'nın ısrarla ben çıkmıyorum demesi, Ponk'un ben çıkmıyorum demesi, Crivelli'nin destek vermesi, tüm takımın Demba Ba'nın arkasında birleşmesi ve kulübün de buna omuz vermesiyle beraber önemli bir eyleme imza atıldı.
Hı hı.
Daha önce yapılmalıydı. Daha önce Samuel Eto'o sahayı terk ettiğinde bütün takımlar, iki takım birlikte çıkmalıydı.
Hı hı.
Roberto Carlos Rusya'da tacize uğradığında iki takım sahadan çıkmalıydı. Ve belki o zaman bu eylemler bu eylemler derken bu saldırılar daha az olabilirdi.
Bu da bu arada araya gireyim. Dördüncü hakemle maç içinde şahit olduğumuz diyaloğu bu da.
Evet.
Ya diyaloğu derken monoloğu hatta. Çünkü cevap veremedi dördüncü hakem. Beyaz birisi hakkında konuşurken ona beyaz insan demiyor. Sadece insan diyorsunuz. Peki neden siyah bir insan hakkında konuşurken siyah insan diyorsunuz dedi dördüncü hakemi burada. Ki dördüncü hakemin o senin yayın başında bahsettiğin o kendi savunmasına biraz ben değinmek istiyorum ki aşırı bence altı boş ve saçma bir savunmaydı. Bir hakemsiniz siz ve Şampiyonlar Ligi gibi herhalde dünya futbolunun en önemli organizasyonlarından birinde hakemsiniz. Ve sadece bence hakem olmanıza gerek yok. Eğer İngilizce de biliyorsanız o kelimenin ne anlama geldiğini bence çok iyi biliyorsunuzdur. Yani benim dilimde onun son harfini değiştirince işte U koyunca siyah demek oluyor. İşte O koyunca o demek oluyor falan. Yani bu savunmayı ben aşırı saçma buldum. Yani eğer siz İngilizce biliyorsanız ki İngilizceye de geçtim. Hadi siz bir hakemseniz böyle bir organizasyonda.
Zaten FIFA kartlı hakem olduğu için İngilizce ya da Fransızcayı çok iyi bilmesi gerekiyor.
Dolayısıyla bu savunması çok saçma. Yani o kelimeyi kesinlikle kullanmadan, değil mi? Demba Ba'nın açıklamaları doğrultusunda.
Bir oyuncuyu oyundan ya da bir antrenörü oyundan ihraç ederken onun hakkında eğer meslektaşın da onun anlamayacağı bir dilden konuşuyorsan zaten bu durum başlı başına bir offside.
Hı hı.
Yani orada da onun anlayabileceği bir şekilde işte this guy over there de bir şey de, Fransızcası neyse onu söyle ama Rumence gidip o zaman kendi ayağına böylelikle kurşun sıkmış oluyorsun.
Hı hı.
Gerçekten söylediği gibi bir şey varsa da zaten bir hata yaptığı için bunlar başına geldi. Çok da inandırıcı değil senin söylediğin gibi.
Hı hı.
Dünkü şartları itibariyle Başakşehir haklı olarak Paris Saint Germain'de destek ver tabii. O hakem resmi olarak o maçta ama yardımcı hakem ama asistan video yardımcı hakem olursa ben maça çıkmam dedi haklı olarak Başakşehir. Başka çare de hani asistan video yardımcı hakem olmadan belki maçı oynatabilirlerdi. O da zor bir ihtimal. Hani sportif olarak da çok
Bu arada şu kırmızı kartı iptal edildi, onu da hemen söyleyelim.
Pierre Webo'ya çıkan bu kırmızı kart da iptal edildi. Dolayısıyla o dünün gündemiydi aslında.
Doğru.
Yani Başakşehir'in maça çıkmayıp ceza almayı göze alması dünün gündemiydi ama o ihtimal de şöyle oldu. Paris Saint Germain de zaten sahaya çıkmayınca Başakşehir'in bu olgun ve vakur duruşu biraz daha anlam kazandı.
Hı hı.
Liderlik etmiş oldu Paris Saint Germain gibi büyük bir kulüp. Aslında Paris Saint Germain'in takdiri de yaptığı davranış da takdire şayan.
Doğru.
Ve bu dayanışma ruhu da devam ediyor. Bunlar da işte evet.
Bugün yine bir tweet attı bu arada Paris Saint Germain. Bu maçı güzel bir şekilde oynayalım tarzında bir tweet'i vardı ve Başakşehir'de biz bir aile izleyerek cevap verdi.